Jüriye burada bulunma nedeninizi söyler misiniz?
Bayan Heard beni aile içi şiddetle suçladı.
Eski eşim beni dava etti.
Acımasız, zalim.
Bu her insan için utanç verici bir durum.
Hepsi yalan.
Amber Heard, Bay Depp'in hayatını ve kariyerini ebediyen değiştirdi.
Şöhretin ardındaki gerçek Johnny Depp'i göreceksiniz.
Mahkeme salonunda kamera olmasını isteyen Depp'miş, Amber değilmiş.
Bence karalama davası kisvesi altındaki bir P R çalışması.
İçerik üreticileri ve influencerların sosyal medyada yaptıkları yorumlar çığırından çıktı.
Herhangi bir şaka yaptınız mı?
Kesinlikle hayır.
Yatağın bana ait olan tarafında insan dışkısı vardı.
Bu bir haber ya da bir dava olmaktan çıkıp kültürel bir olay haline dönüştü.
İnsanlar tweet atıyor, canlı yayınlar yapıyor. Bir yerde bitecek mi?
Depp ve Heard davasına inanılmaz bilgi gösteriliyor.
Videolar kolaylıkla düzenlenip yeniden paylaşılabilir.
Başka botlarla etkileşime giren botlar tarafından etkileniyoruz.
Johnny Depp kamu vicdanına göre şu an açık ara önde.
Hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım.
Rol yapıyor.
Bu davanın odak noktası Amber Heard'den ziyade Johnny Depp'tir.
Bu dava bizi neden bu kadar büyülüyor? Ünlüler diye mi, detaylar yüzünden mi?
Jüri neyi görmedi?
Bana tekme attı.
Bu yaşanmadı.
Kime inanacağımı şaşırdım.
Sadece vurdu.
Bayan Heard, Bay Depp sizin mağdurunuz, değil mi?
Önemli olan yasal dayanaklardan ziyade kamuoyunun algısının ne olduğu aslında.
Bu da bizi asıl soruya, yani şuna getiriyor. Asıl gerçek nedir?